sen şey ya. Ne oldu? Kardeş arabaya bin. Arabaya bin. Ne oldu? Şirin Hanım. Ne oldu? Zerişan siz eve gidin. Bir şey mi oldu? Ya dediğimi yap. Tamam. Çıkın çabuk çıkın. Çıkın. Tamam. Hadi takip altında Ne? Hadi çabuk. Çabuk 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 çabuk. İsmin ne kardeş? Sadık. Sür Sadık kardeş hadi. Hızlan geliyorlar. Ya polisi arayalım bir şey yapalım. Bence bassana şu gazayı. Bas. Daha ne kadar basayım? Biraz daha bas. Sonuna kadar bas. Sadık abi dikkat et. Sadık abi dikkat et. Çarpacağız. Şimdi bir iş gelmez. Gaza basarsan gelmeyecek. Çok hızlı gidiyoruz. Sıkı tutunun. Bekle. Bekle. Bayan sıkı tutun. Ne? Bekle. Bekle. Şimdi geçti? Sakin. Takla atıyorduk az kalsın. Atmayız. İyi misiniz? <laughs> tamam dayı sen de rahatla ya. Geçirdim pençelerde şeye. rahatla tamam geçti. Tabii canım biz de kapı duvar kırıyoruz her gece. Ay <laughs> nerede? Ay vallahi aylardır tık yok. Sadık kardeş, bana bir taksi gideyim ben. Biraz bekleyebilir misiniz? Yok evde kızım bekler şimdi. Birkaç dakika sadece lütfen. Kuruduk kaldık burada valla. Allah Allah. Hayatım ben seni biraz anlayayım mı? Görüşürüz. Baba! Bahur neredesin sen? Bir de kaçıp gitmeye mi başladın? Özür dilerim ben... Kabul etmiyorum özrünü. Sadık sende hiçbir kafa yok. Daha dün saldırıya uğramadım bu çocuk. Aziz Bey, aslında... Ne ben... Aziz Bey? Baba, Sadık abinin bir suçu yok. Ben ona yalan söyledim dışarı çıkabilmek için. Aferin kızım. İyi halt ettin. Çok iyi halt ettin. İyi günler. Siz Mahur'un arkadaşı mısınız? Bana hiç söz etmemişti bu kadar yakışıklı bir arkadaşı olduğundan. Arkadaş değiliz. Siz yoksa Mahur'u kurtaran adam mısınız? Dünden beri evde sizden bahsediliyor. Adeta kahraman oldunuz. Neyim? Firuza. Mağrur'un annesiyim. Üvey annesi tabii. Celal. Çok memnun oldum. Neyse iyi günler. Kızımın hayatını kurtardığınız için tekrar teşekkür ederim. Tehlikeli biri değildir. Ondan korkmana gerek yok. Gerçi bütün kadınlar tehlikelidir. Belki de korkmalısın, bilmiyorum. Biraz ihtiraslıdır sadece. Dekoltesinden anlamışsındır. Ne diyorsun kardeş sen? Bazen bana da oluyor. Hani karşına dekoltesi olan bir kadın olunca. Bakmamak çok zor oluyor. Baksan o da olmuyor. Bansu da böyle rahatsız olmuş gibi kapatır hemen eliyle. <laughs> Madem kapatacaksın niye giydin? Değil mi? Aziz Bey gelirken yolda takip edildik. Anlamadım. Yine adamlar mı? Evet o adamlar. Ama Allah'tan Celal Bey yanımızdaydı da. Burada mı? E, çağırın gelsin bekletmeyin kapıda. Ayıp şey ya. Dünyanın en büyük gerilimi bu bence. Dekolte de gerilim. Bir şey içer misin? Ondan bizde yok sanırım. Celal Bey, Aziz Bey sizi bekliyor. Buyurun. Memnun oldum. Celal Bey. Ne hoş sohbet bir adam. Hoş geldin evlat. Aziz ben. Mahur'un babasıyım. Bu da İlhan. Küçük oğlum. Geç otur. Ben kalmayayım. Evde kızım bekler. Bir vadire daha atlatmışsınız. Kimdir bu adamlar? Necidir biliyor musun? Yok bilmiyorum. Kardeşimin hayatını kurtardın. Sana borçlandık. Borcunuz falan yok. Tasalanmayın. Savcısı... Yine de senin için yapabileceğimiz bir şey olursa... Yok. Ben kaçayım öyleyse. Bana müsaade. Bu o adam. Fabrikada öldürülen adam. Savcı Ali Güven Öz Yılmaz konser alanı saldırısıyla ilgili yeni delillere ulaşmış ve soruşturmayı derinleştirmişti. dava ile ilgisi olup olmadığı konusunda yetkililer henüz kesin bir açıklama yapmış değil. <laughs> Polis saldırının kim ya da kimler tarafından düzenlendiğini araştırıyor. Bir süredir haber alınamayan Cumhuriyet Savcısı Adam Kursa savcı Kursa mıymış Kursa yani? Allah kahretsin. Olduğunu. Baba ne yapalım? Arayalım mı adamları? Yerinizde olsam bulaşmazdım. Adamlar savcı öldürmüşler arkadayız bırakmadan. Ben gördüm ama. Ben gördüm fotoğraflarını çektim. İyi alt ettin kızım. Çok iyi alt ettin. Şimdi adamlar senin peşinde. Daha demin öldürmeye çalıştılar. Yalnız öldürmeye çalışmadılar. Takip ettiklerini bilin istediler. Nereden biliyorsun? Biliyorum çünkü öldürmek isteseler şu an ölmüş olurduk. Adam öldürmek öyle zor iş değil. Sağ ol ya. İçimizi rahatlattın. Ben hakikati söylüyorum. Ne yapacağız peki? Ne yapacağız böyle hayatımızın sonuna kadar evde mi saklanacağız? Yani ben söyleyeceğimi söyledim. E bir hal çaresi bulunur. Sonuçta devlet var, polis var. Burası muz cumhuriyeti değil. Değil mi? Hadi bana müsaade. Celal Bey. Evet. Gel iki dakika konuşalım seninle. Gel. Lütfen otur. Lütfen otur. Celal Bey, vaziyet ortada. Mağur benim her şey. Seninle ilgili biraz bir şeyler öğrendim. Asker misin? Bu koruma işlerinden anlıyor musun? Artık yapmıyorum. Rahatsızlığı olan bir kızım var, onunla ilgileniyorum. Geçmiş olsun. Peki, bana birilerini bulabilir misin kızımı koruması için? Önerebileceğim bütün arkadaşlarım şehit oldular. Özel şirketler var, onlar arayın derim. Yok. Onlara güvenemem. Nasıl güveneyim? Bu adamların eli kolu çok uzun. Haklısınız. Ben de olsam ben de güvenmezdim. Yardımcı olamam diyorsun yani. Maalesef. Kusura bakmayın. Anladım. Yine de senin için yapabileceğim bir şey olursa... Yok. Sağ olun. Hadi eyvallah. Maraşlı. Böyle diyorlar değil mi sana? Benim ilk eşim rahmetli. O da Kahramanmaraşlıydı. Ben çok severim orayı. Merttir insanı. Heh. Nedir bu? Kızım hastaymış. Belki bir yardım olur. İyilik yap Denizat demişler Aziz Bey. Balık bilmezse Halik bilir. Да,